Merhaba arkadaşlar, 4. kurun ilk haftası gitar teknik çalışmasına hoş geldiniz. Hemen başlayalım. Geçen dönemki gibi aynı şekilde çalışacağız. Bu haftaki dizimiz mi bemol majör. Donanımda neler var? Si bemol, mi bemol, la bemol. Hemen başlıyorum. 3, 4. Şimdi geri dönüyoruz. Bir kez daha. 3, 4. Geri dönüyoruz. Son kez. 3, 4. Hemen bu haftanın arpej formülüne başlayalım. P'leri susturmayı unutmayın. 3, 4. Biraz daha yavaş. Çalışıyorsunuz, hızlanıyorsunuz. P'deki susturmaları unutmuyorsunuz arkadaşlar. Devam ediyorum. Parmak açma çalışmalarımıza devam edeceğiz. <clears throat> Şimdi arkadaşlar ikinci pozisyona 1, 2, 3, 4'ü yerleştiriyoruz. Birinci parmağımızı diğer 3 parmak basılı şekilde duruyor. Birinci parmağımız yukarıya gidiyor. Başlayalım. İkinci pozisyona, yani gitarın ikinci perdesinin olduğu yere 1, 2, 3'ü yerleştirin. Burada bir boşluk var. Evet. Yerleştirin. 4 parmağı birden. Biri götürün.
Dinlenin. Birinci telde tekrar ikinci pozisyona yerleştirin parmakları. Biri götürün. Canınızı yakmayın, kasları acıtmadan dinlenin. Aynısını ikinci telde yapıyoruz. Yerleştirin. Biri götürün. Dinlenin. Üçüncü tel. İkinci pozisyon yerleştirin. Biri götürün. Dinlenin. Bunu diğer üç telde de çalışıyorsunuz. Son olarak bir kere de bare yapalım. Geçen kurdan hatıra bize. 10 saniye. 3, 4. Dinlenelim. Bir kez daha yapalım. 3, 4. Arkadaşlar yeni diziyle yeni besteler istiyoruz bu hafta. Bunun yanı sıra eski formülleri çalışmayı unutmayın. Susturmalara dikkat edin. Parmak açmalarda kaslarınıza çok yüklenmeyin. Haftada 3 gün en az 2 en fazla 10 tekrar istiyorum bu konuların çalışılmasını. Görüşmek üzere.